Tamam, klarnet.
Klarnet.
Klarnet çal hadi.
Bu kadar mı?
Çal çal biraz çal. Biraz çal, biraz çal.
Varsa bana 1 lira 2 lira verin, poğaça alacağım.
Vereceğim ben, vereceğim. Biraz çal, vereceğim. Vereceğim, vereceğim. Vereceğim ben sana. Sen çal.
Sen bir çal bakayım.
1, 2, 3. Kesik çayır biçilir mi? Sularsak içilir mi?
Şarkı söyleme. Sen klarneti çal.
Çal çal. Klarnete devam.
Bunun sesinden söyleyeyim mi? Ta arabayı sürüyor, onun sesinden söyleyeyim mi?
Tamam.
1, 2, 3.
Kesik çayır biçilir mi? Suları soğuk içilir mi?
Sesim güzel ama.